Ön tekerlerin merkezleri değişecek. Viraj uç lastiklerimiz değişecek. Daha da bir şey kalmıyor. Tekrar bir test sürüşü yapılacak tabii ki.
Az aşağı al istersen bir daha. Şey yapalım.
Bunları sökmeyelim hemen, hidrolik akmasın. Boşuna çıkartalım gitsin. Şeyleri sökelim, viraj uçlar. Versene. Biraz ver.
Ulan diski ya.
Sağ diskimizi görüyorsunuz. Komple tırtık.
Normal düze dönmüş artık. Frene bastığım şey yapar ama gene.
Daha önceden balata bitik bir halde uzun bir süre kullanılmış ve balatanın demiri çizmiş arkadaşlar.
Aynen.
Frene bastığında bir cik sesi geliyorsa muhtemelen balatadandır. Dikkat edin. O ses size balatanın bitmek üzere olduğunu söylüyor.
Balatalar da yanmış diyorum iyice sanki. Böyle haşlanmış gibi. Çok sıktığı için.
Evet.
Isınmış çok. Ya şöyle duruyor ama balatalar şey gibi yani böyle.
Sen daha açmadın abi bana.
Kömür gibi. Değil mi?
Evet. Baksana dağılıyor.
Görüyor musun balatayı? Heh.
Balataya bak.
Balata bildiğin kömür gibi olmuş. Balatalarını değiştiremiyor Ercan abi bunu. Kömür gibi olmuş abi. Görüyor musun bak.
Balatalar değişsin.
Yanmış çünkü haşlanmış.
Şey yapmış.
Arka tarafta neler oluyor dedik ve Bilal ustamızın yanına geldik. Bilyamızı çıkartmış fakat sarmış. Diyor. Baktı olmuyor. Çektirmeyle çıkartacak.
Şuna bak ya, baya bir sarmış çıkmıyor.
Hı. Parçaladı.
Parçaladı da burç içeride kaldı yani.
Hmm.
Yatağını çektik. Emirhan.
Yatak içeride kaldı, evet.
Emirhan. Muhtar istiyor.
Baksana hiç aralarda gram lastik kalmamış. Oralarda hep lastik var.
Viraj uç lastikleri ama içinde lastik yok.
Böyle. Orada o oluyor. Bundan sonra bir daha bu geliyor. Bir daha bu geliyor. Bundan sonra bu şekil sıkılıyor. Bu şekil oluyor.
Hmm.
Bunun da arasında lastik olduğunu düşün. Orada da demir var.
Ama o lastik yok.
Yok.
Unut artık, öyle birisi yok.
Biraz yıkayıp öyle gitmesi lazım şu an.
Hadi bakalım.
Deme takalım.
Tut şunu.
Sık.
Biraz dipten tut da elin yansın biraz.
Bizim canımız yanmaz.
Yanıyor.
Bu ne ya?
Allah Allah.
Az bir şey gevşet. Yakından tutun. Bekle. Yap bakalım. Yap. Sık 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 sık. Bundaki sette tutmaz.
Teleferik. Teleferik
Ben nerede orada, nerede bilemeyeceğim ben nerede diyorum. Böyle ben buraya bir adamı
Olmadı balatayı sökeceğiz gibi geliyor bana. Sökelim mi?
Ustaları gerçekten çok uğraştırıyor.
Öbürü burada nerede göster tabii. Burada nerede orada? Bu mu bu mu bu mu? Evet, yay, şu yay çıksa yeterli bize. Eline gelir. Heh. Tamam. Şimdi Bilal. Bilal Oste. Heh. Gel. Tut Bilal.
Bunun bu şekilde sarmasının sebebi bilye artık ötmesine rağmen araç kullanıldığı için buraya yapışıyor arkadaşlar.
Sağ Burası. Çünkü çok ısınıyor. Dağılıyor ya, çok ısınıyor, kaynamış.
Ya muhakkak bir yerde vardır abi ya.
Ha gayret.
Yo.
Şuna bak ya.
Ne kaynamış ya.
Ye, ye, yemin etmiş.
Hı. Geri takalım şunu.
Takalım şu
Arka bilye değişimi. Şu an bilye yataklarını söküyoruz. Şu an iç bilyamız yağlanıyor.
Bilal Usta çok sever onu.
Bilal Usta'nın en sevdiği atraksiyon.
Ben yağlayacaktım da dedi usta ben yağlayayım dedi. Ben çok seviyorum dedi. O gres fazla değil mi? Ne yapıyorsun sen onun geri kalanını?
yerine kullan. <laughs>
He. <laughs>
Daha iyi amına.
Yeni bilye yatağımız çakılıyor.
Daha da geldi o zaman. İki kör.
Çakarken eski bilye yatağını kullanabiliriz bu şekilde. Siz ritim yapmayabilirsiniz. Ercan Usta ritimli çakıyor.
Tamam.
Bu ses mi gelmesi gerekiyor?
Evet, o geldiğinde bir yatağa oturmuş oluyor.
Tok bir ses gelmesi gerekiyor değil mi?
Evet. Çok bir ses geldi.
Tok ses gelince bilye yatağı yerine oturmuş oluyor.
Aynen. Aynen.
Şimdi ikinci bilye yatağımız.
Bu dış bilyanın yatağı oluyor sanırım. Diğer çaktığımız iç bilye yatağıydı. Ses giderek kalınlaşıyor. Toklaşıyor. İç bilyamız yağlandı. Şu an dış bilyamız yağlanıyor. Arkadaşlar bilye değişimi yapılırken yağlamaya çok önem veriyoruz. Aksi takdirde hemen bozulur. Uğultu yapmaya başlar. Çok iyi yağlanması gerekiyor. Aralarına girmesi gerekiyor. Bu şekilde yağlarsanız problem yaşamazsınız. Bilye değişimindeki en önemli şey yağlamak.
Hep yanları dolacak komple. Yanlardan zaten belli ediyor dolduğunu.
Yani aralarına girecek.
Aynen. Hem de rahat ediyorum.
Bilye yataklarını da yağ ile dolduruyoruz.
<laughs>
Yağ seçimi önemli. Kaliteli bilye yağı olması gerekiyor. Doğru mu Ercan Usta?
Evet.
Aksi takdirde yağ özelliğini kaybediyor, çamurlaşıyor.
Akıyor akıyor tekerden.
Akıyor.
Hı hı. Yakıyor o ya.
Bilye yatakları yağ ile dolduruldu. Şimdi bilyalarımızı takacağız. İç bilyamız, keçemiz.
Geliyorum abi.
Dış bilyamızı da yerine oturttuk. Kampanamızın iç temizliğini yapıyoruz. Şimdi montajına geçeceğiz. Kampanamızın temizliği önemli. İçinde çapak kalırsa Bilal Usta frenlerimiz sağlıklı tutmaz.
Evet, sağlam. Aynen öyle.
Kaçırma yapar.
Evet.
Sıkıştırma da yapabilir araya pislik aldığı zaman.
Ne Kemal abi?
Takarken fren ayarını da yapıyoruz tabii. Ne çok fazla sıkı ne de gevşek olacak. Ayarını bu şekilde yapıyoruz. Elle kontrol ediyoruz. Şu an nasıl bir usta? Ayarında.
Harika.
Ne sıkı ne gevşek.
Evet, ikisinin ortası.
İkisinin ortası. Yani olması gereken yerde.
Aynen öyle.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Pimini çakmayı kesinlikle unutmuyoruz.
Tabii.
Pimini çakmazsak Bilal Usta
Zamanla somun gevşer, komple teker çıkar yani.
teker bizi sollar yani.
Aynen öyle. Çünkü bu canı.
Viraj uç demir lastiklerimiz de değişiyor arkadaşlar. Sağ sol olarak.
Şu ışık getirsene şöyle. Nereden su kaçıyor?
Fren kaliper ve balatalarımız değişti arkadaşlar. Yenisini taktık. Söküp takması gayet basit. Tofaşlar gibi. Üst ve altta pimleri var, görüyorsunuz. Bunlarla sıkıştırıyoruz kaliperi. Bu şekilde montajı sağlanıyor. Sökerken arkadaşlar dekorumuzun ucundaki pula dikkat ediyoruz.
Arabaya bak.
Düşmesin.
Renault.
Pul olması gerekiyor arada. Yeni fren kaliperimizi takıyoruz. Sağ taraf fren kaliper ve balata değişim işlemimiz de tamamlandı. Şimdi havasını alıyoruz. Öncelikle hidroliğimizi tamamlıyoruz. Fren hidroliği. Alt tarafta fren kaliperin üzerinde bulunan siboptan frenin havasını alacağız. Bu işlemi yaparken araç içi daha olması gerekiyor.
Pompala.
Fren pedalını pompalayacak ve daha sonra basılı tutacak. Basılı tutuyorken bu sibop gevşetilip havası alınacak.
Basılı tut.
Şu an izlediğiniz gibi fren hidroliği net bir şekilde gelene kadar bu işlem devam edecek.
Pompala. Bas.
Şu an sesi duyuyorsunuz. Hava geliyor hala.
Pompala. Basılı tut. Ha, zaten doldu, hissettiriyor, titretiyor böyle. Bas. Ah, kilitliyor zaten şu an. Ahmet abi de yok. Bir Emirhan var.
Şu an sağ teker işlemimiz tamam. Sol tarafta da aynı işlem gerçekleştiriliyor.
Bugün açamadım ki. Yani ben hafta tatil bugün. Hani kapak açın ne var ne yok ben de bir göremiyorum. Nereden?
Pompala. Bas.
Ön tekerleklerdeki işlemlerimiz bitti arkadaşlar. Şimdi arka tekerleklere geçiyoruz. Ön tarafta olduğu gibi arka tekerleğimizde de bir hava alma sibobumuz var. Hava alma işlemini buradan gerçekleştireceğiz. Yine ön tekerlekte olduğu gibi.
Pompala.
Ve diğer tekerleğe geçeceğiz. Aynı işlem burada da uygulanacak ve aracımızın fren havası alınmış olacak.
Basılı tut.
Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.